Bugün sizlerle birlikte şöyle paketledim. Birkaç şeyim var, şöyle bakın. Şeyimiz ne zaman video açsam bu sesler geliyor. Ama neyse diyoruz ve onları geçiyoruz. Bak şimdi. Şimdi her şeyi bir kenara alıyorum. En küçüklerden başlayalım. Şöyle ilk bir tanesini göstereyim. Bence içinde ne olduğunu şu an tahmin edemiyorum. Bakalım ne çıkacak. Hadi açıyoruz. Ay bu kadar uğraştım, şunları yırtacağız. Bismillah. Ne? İşte böyle bir şey çıktı. Çok güzel. Arkası da yapışkanlı. Böyle bir şey. Şimdi bu çöplerimizi bir kenara ayıralım. Şimdi sırada bu paketimiz var. Bakalım içinden ne çıkıyor. Çık oldum. İyi, merhaba. Çok tatlı. Bakın. Arkası da, hepsinin arkası yapışkanlı, daha da göstermeyeceğim bu şekilde. Sonra böyle yine aynı küçük paketlerden. Oo, buba. Yine aynı şeylerden şöyle arkası yapışkanlı bunun da. Şimdi bu çöpler şunlar şöyle. Şimdi böyle var. Yine aynı paketleri de göstermiyorum. Bak şöyle kurdeleli. Bu da bu şekilde. Bu çok tatlı. Bunu açalım. Yine aynı kurdeleli. Ben de kromi çıktı. Bu da böyle, bu da çok güzel. Dın dın, temizlikçi olmuş galiba. <laughs> Bunun da kıştı. Ay şurasındaki çiçek çok güzel. Şuradaki bakın. Şimdi başka küçük paketimiz bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet bitmiş. Şimdi sadece bu paketten bir tane var. Şimdi bunlardan aynısı. Bunlar aynı boy ama kalınlığı fazla olduğu için ben de böyle bir pakete koydum. Şimdi hemen açalım. Bunu da dün aldım. Çok güzel. Kalem başlığı. Ama bu da çıkmıyor işte, çok kalın. Ben şunu bir çıkarayım.
Heh, açalım. Göstereyim. Şöyle çok güzel. Çok sevdim ben bunu. Bak kalem başlı. Pupiş. Güzel değil mi? Tamam. Şimdi üç tane de büyük paketimiz var. Bunları açacağız ve sonra bitecek. Şimdi bakalım ne geldi. Şimdi sushi yazıyor şurada. Şu kısımda sushi yazıyor. Bakalım içine sushi'ye benzer bir şey mi çıkacak? Hoppa. Bir defter çıktı şöyle anahtarlık. Böyle içi böyle bir şeyler yazabilmek için. Nasıl? Bir şekilde bakın sushi desenleri var. Şurada da sushi yazıyor. Biliyor musunuz arkadaşlar, şuradaki sushi çok pahalı. Ben gitsem oraya şunu yemek isterdim. Çok güzel. Neyse. Bunu da koyduk oraya. Şu çöpleri ben bir tanesi yere düştü ama ne yapacağız? Şimdi kapibara yazıyor. Capibara. Yani kapibara demek zaten. Açılmıyor. Böyle koyalım. Bunu da atalım. Şöyle kapibaralı. Ay bu çok güzel. Bakın şöyle içinde şurasında su var. Bakın şunlar da oynuyor. Bak şu köpürteceğim. Böyle içinde ne var diye soracaksın. Bakın böyle stickerlar. Şöyle işte stickerlar falan var. <clears throat> Bunu çıkardık. Son bir paketimiz kaldı. Bunun üstünde de sadece gülen yüz var. Bakalım ne çıkacak. Ben biliyorum tabii içlerinden ne çıkacak. Bundan da yine bir kitapçık çıktı. Bu da çok güzel. Şöyle simleri var. Az önceki gibi böyle şu kapibaralı'nın aynısı, şöyle sulu, içinde su var. İçinde de şöyle stickerlar var. Hep Kuromi yazıyor. Şöyle bakın. Mavi Kuromi, sarı Kuromi, böyle Kuromi var ama bakın hep böyle Kuromi desenler yok. Hello Kitty, Kuromi. Sonra böyle her desenden var. Mesela bakın şöyle. Bir sayfası böyle. Bu kadardı. Videomu beğendiyseniz, hatta eğer şu an çoğu başlangıcı izlemek istemiyorsanız sonlarda da şöyle şeyler bakın. Az önce gösterdiğim. Sushi'li şöyle anahtarlık. En beğendiklerim. Bu.
Hayır bak bu hangi karakter?
Bu. Bir dakika Yavuz Selim.
Bak bu hangi karakter?
Böyle. Böyle Kuromi. Böyle. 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 Görüşürüz.